Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir şey açacağız. Hadi size sürpriz olsun. Oyuncaklar gelsin.
Hızlı servis. Kızların gerçekten çok beğeneceğini düşündüğümüz harika bir bileklik seti bulduk ve bunu aldık arkadaşlar. Tuğçe, bahsetmek ister misin? Bir tane daha olan vardı.
Bir tane daha alan vardı ama ben isim yazmak istedim. Anneme bütün herkese yazarım diye bunu aldım.
Evet, diğeri de bunun birazcık daha farklısıydı. Stickerları vardı. Siz isterseniz ondan da alabilirsiniz ama Tuğçe bunu tercih etti. Biz de bunu çok beğendik. Evet, açalım mı Tuğçe? Bakalım içinden neler çıkacak. Kutunun yarısını görebiliyoruz ama diğer kısmını göremiyoruz.
Artık görebilirsiniz.
Wow! Harika bileklikler. Renkleri çok güzel.
Pembe, mor, sarı, su yeşili gibi.
Evet, turkuaz gibi sanki.
Buraya artık buraya her rengi vermiş ama pembe rengi unutmuş.
Şöyle masaya koy güzelce, öyle açalım ister.
Böyle kapatmak için.
Aa!
Evet. Pembe renk düşmüş veya bilmiyorum.
Ama hepsi paketliydi anne. Biz kendimiz açtık paketini.
Bazen açıyorlar, bakıyorlar ya oyuncaklara demek ki. Neyse.
Götürelim mi geri?
Onu ayarlarız şimdi. Hadi bakalım bir açalım. Şimdi şurada bir şey var.
Yardım eder misin?
Evet. Ve süper oldu.
Bakın pembe düşmüş. Sadece bu renkler var.
Evet, üzüldüm ama ben şu anda. Neyse. Önce kimin ismini yazacaksın?
Bilmem.
Bir dakika. Şuradan şunu çıkartalım çünkü hepsini...
Ve ben kimin isimlerini yazacağımı ilk önce söyleyeyim. Kanalıma abone olanlar ve beni Instagram hesabımda takip edenlere ilk önce Instagram hesabıma bakacağım. Beni takip eden varsa direkt ismini yazacağım.
Tamam. Onu bir sonraki videoda yapacaksın herhalde, değil mi?
Hangi rengi istiyorsun şimdi Tuğçe?
Ben şimdi
Bileklikler nasıl, yumuşak mı?
Çok güzel, evet. Göster Tuğçe'cim.
Evet.
bak.
Gayet güzel, yumuşak, evet. Aksesuarlarına da bakalım. Onlar da çok güzel gözüküyor. Evet Tuğçe, hadi bakalım.
Bunu ayarlamak gerekiyor. Ben bu işlerde pek profesör değilim.
Önce sen bir yap, sonra annen sana taksın. Eğer sen önce bir bilekliğinin rengini seç.
Önce şu isimleri de çıkartalım.
Ben ilk önce bir seçeyim.
Çünkü hepsinin üstleri var.
Ben sarı.
Sarıyı mı seçiyorsun? Tamam.
Evet.
Kendi ismini yazacaksın herhalde önce.
Burada size göstereyim. Küçük şeyler var. Donut.
Harika gözüküyor.
Pembeli.
Ha, bunu mu takacaksın bilekliğine?
Bilmem. Bunu takacağım. Karar verdim.
Bunları nasıl takacağız peki? Evet, getir onları.
Benim bu gözlük.
Onu getir. Şu yuvar yok, şu alttakileri getir demek istedim. Kare kare olanlar. Evet. Getir onu.
Evet.
Galiba bunu şunu buraya mı takıp da takacağız acaba?
Bence mantıklı olur.
Bakalım nasıl olacak.
Bunlarla artık işimiz bitti. Arkadaşlar söylemek azıcık uzun video olabilir. Sen ne yapıyorsun orada? Biz de arkadaşım, ben arkadaş. Şöyle bir gözlük var.
Anneciğim sen ne yapıyorsun?
Tuğçe'ye hazırlıyorum anneciğim. Tuğçe'cim kolunu bir verir misin? Öbür kolunu.
Ben de sana yapacağım şimdi.
Bir dakika dur. Kolunu bir çevirirsen bana.
Tuğçe çok güzel gözüküyor.
Hı.
Bir de gümüşe mor.
Bakayım Tuğçe.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Gerçekten harika.
Bütün oyuncaklar hem kullanışlı hem de eğlenceli vakit geçirir.
Evet. Tuğçe sarıyı seçmişti ama keşke sarıdan yapsaydın.
Olsun mor gümüşe çok yakıştı.
Ben denemek için yaptım ama.
Tamam.
Olsun mor gümüşe bence çok yakıştı.
Sen de şimdi annenin adını yaz.
Tamam.
Ama annenin adını yazamayabilirsin.
Çünkü harfler Tuğçe'de.
Tuğçe. E harfi sende. Sevil. Buse de yazamazsın. Babanın ismi de olmaz. Kimi yazabilirsin?
Eda'yı yazabilirsin ama evet bak Eda olur.
Eda da olmaz. E yine Tuğçe'de.
Evet. O da olmuyor.
Ben kendimkinden çıkartayım, sonra kendimkini takarım.
Mesela dur.
Değiştirerek yap anneciğim. Bir sürü bak kenarlarını süs de takabilirsin.
Seri o zaman şu güzel şeylerden yapayım. Şey böyle olsun. Şey yapamayacağım ama.
Onlar nasıl takılır? Bir gösterelim önce onları. Ben sana dedim. Bence bunlara takılacak öncelikle bunlar.
Bence olmaz. Ben çok beğendim. Peki bu.